Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir ev vloguyla karşınızdayız. Bunu çok istemiştiniz. Evi çok merak ediyoruz demiştiniz. Ve YouTube hayatımda ilk defa bir evimin vlogunu çekiyorum. Şöyle devam edebiliriz. Kamera, siz geçin. Canım, canım, canım. Geldim, kapıyı kapattım, biraz geldim. Burası bizim evimizin salonu. Anlat aşkım. Evle alakalı çok bir bilgim yok. Sözü ona veriyorum. Nerelisiniz?
<laughs> Anladın mı?
Yozgat çöp dökmez. Ananı. Evet.
Evet.
Mikrofonu değiştirdik çünkü Aysel'de olması daha mantıklı, çünkü ben çok bağırıyorum.
Çünkü bu arada havanın kusuruna bakmayın. Çünkü biz çekmeye çalıştığımızda böyle evin
Böyle oldu. Evet.
içinde inanılmaz bir güneş vardı. Şu an evin içinde hiçbir şekilde ışık yok.
Kamerada ne kadar ışık varsa hepsini açtık. Üstüne montajda da ışık eklemiş olacağım. Alabildiğiniz maksimum ışık bu. Ama şu anda evin içinde kimseyi görmüyor birbirini. <laughs> Çok karanlık burası yani.
Aşkım mikrofonu.
Evet. Burası evimizin salonu. Bu arada evde eksikler var.
Çünkü biliyorsunuz ki.
Özel... Ama ben de konuşabilir miyim ya?
Özür dilerim. Biraz kendimi kaptırmış olabilirim. Kanalın sahibine bırakıyorum.
Kanal açın kardeşim o zaman.
<laughs> Kanal açmamı istiyorsanız bu arada, yani beni merak ediyorsanız aşağıya yorumlara bırakabilirsiniz.
<laughs> Reklam. Hadi bakalım.
<laughs>
Evet, bu arada eksiklerimiz olabilir. Eksiklerimizin olmasının sebebi biz bu eve taşınalı 6 ay oldu. Ama ben 3 ayı ayağım kırık geçirdim. O yüzden çok fazla eksiğimiz kaldı. Ama şu anda artık yavaş yavaş eksiklerimizi topluyoruz. YouTube'a tekrardan geri döndük. Videoyu izleyip beğenmeyi unutmayın bu arada. Destek olmayı unutmayın. Yorumlara yorum atın. Hepinizi seviyorum. Lütfen. Evet. Burası evimizin salonu. Burada şöyle bir koltuğumuz var. Bu koltuğu eski evimizde almıştık ama çocuklarımız, yani köpeklerimiz ve kedilerimiz sağ olsun bu koltuğun üstüne yapmadıklarını bırakmadılar.
Önce işediler, sonra acımadılar, kakalarını yaptılar.
Sıçtılar.
<laughs> Sonra kakalarını yaptılar, sonra tırmaladılar. Ama ne yapabiliriz yani? Bunlar onların doğasında var.
Aynen öyle. Ama neyse, kullanmaya devam ediyoruz. Sonuç olarak bu bir emektar. Buraya bir koltuk alacağız. Aysel siparişini verdi ama ne zaman gelecek? En son bayağı gelecekti. Sonra gelmedi.
Bekliyorum. Bu masayı da ben daha önce eve geldiğimde boyamıştım.
Evet, bu da eski evimizden bu arada. Bunu da yeni almadık.
Bunu çok beğenerek aslında Letgo'dan almıştım. Ama rengi farklıydı. Ben bunu beyaza boyadım. Bu da başka bir yere gidecek.
Koltuk bu kadar. Hikayesi de bu kadar. Haricinde salonda böyle severek kullandığım bir televizyonum var. Burada böyle bir televizyonum var. Bu televizyona oturuyoruz işte, Netflix. Günümüzün bazı yerlerinde boş kaldığımızda çok fazla vakit geçirdiğimiz yer burası. En fazla vakit geçirdiğimiz yer.
Aynen.
PlayStation oynuyoruz, UFC oynuyoruz. Ben Aysel'i dövüyorum. UFC'de her zaman. Conor McGregor olmasına rağmen ben onu döverim her daim. PlayStation oynuyorum. Bu arada bana PlayStation 5 almak isteyenler alabilirler. Videoları izlemeyi unutmayın. PlayStation alacağım. Hadi lütfen. Sony, bana bir PlayStation 5 be. Vallahi, vallahi bak lütfen. Çok mutlu olurum. Nereye gidiyoruz?
Şimdi mutfağa geçiyoruz.
Akıllandım, beni sana bağlar aşk değil bu rastlantı. Bu arada mutfağımız siyah temalı. Siyah temalı olduğu için Aysel bir önceki evimizde kullandığımız normal beyaz çamaşır makinesi, buzdolabı ve bulaşık makinesini kullanmak istemedi. O yüzden biz buraya şu şekilde iki tane, bir bulaşık makinesi siyah, bir tane de buzdolabı almış olduk.
Bunlardan memnunum. Siyah olmasına rağmen gerçekten iş görüyorlar. Burada bir waffle makinemiz var. Burada fırınımız var. Bunu biz almadık. Bu evin içerisinde vardı. Siyah temalı bir ev. Her şeyi siyah temaya uydurmaya çalıştık. Var olan şeylerimizi insanlara verdik ve yerine siyahlarını <laughs> almak zorunda kaldık. O yüzden yani şurada neyi sakladın sen? Bunu sakladın.
<laughs> Reklamlar.
Mintax, sirkelim. Annem gelirken almış da <laughs> şöyle atayım. Burada böyle iki tane kavunum var. Bunu Aysel'in annesiyle babası bize eve gelirken almışlar yiyelim diye. Ama bu çok garip şekilde biz bahçeye çit olsun diye ağaç dikmiştik ama sonra ağaçlar kurudu, anlatırım. Onlar çok önemli değil. Ağaçları dikerken toprak almıştık. Toprağın dibinden bir tohumdan çıktı ve böyle bir kavun verdi bize. Yani doğanın gücü. Yani.
Ne umduk ne bulduk.
Evet, ağaçlar dedik güzel olur dedik ama ağaçların hepsi kurudu ve totalde tanesini 100 lira verdiğim 100 tane ağaçtan bir tane kavun alabildim. Yani 10.000 TL'ye kavun almış oldum. Teşekkür ederim. Bahçe işleri yapan insanlar. Teşekkürler. Kavunlarla çok oyalandım. Devam ediyoruz. Ocağımız var. Aysel burada müthiş yemekler yapıyor. Burada bıçak setim var. Bıçak setime bayılırım. Bıçaklara bayılıyorum genel olarak. Yani ama yemek bıçaklarına ve doğrama setlerine bayılıyorum. Yemek yapmayı çok seviyorum ama kendi sevdiğim yemekleri yapmayı seviyorum. O yüzden genelde yemekleri Aysel yapıyor. Ama ben de böyle haftada bir, haftada iki canım bir şeyler yapmak istediği zaman mutfağa geçip saatlerce oyalanmayı çok seviyorum. O yüzden böyle mutfak gereçleri almayı ve bunlarla oynamayı çok seviyorum. Yani güzel bir bıçak olsun, güzel bir tahtam olsun, güzel bir...
Ama toplamıyoruz.
Evet, toplamayı sevmiyorum.
Toplamıyoruz.
Genel olarak toplamayı sevmiyorum. Gel.
Sergiler. Bu arada burada bar tabureleri sipariş ettim. Onlar da gelecek. Kışın dedik çünkü bahçede yemeyiz. Özellikle evin şu kısmına geçtiğinde söyleyeceğim. Yemek takımı almadık, almayacağız da çünkü alan istiyoruz.
Evet.
Burada vakit geçirebileceğimiz, yemeklerimizi yiyebileceğimiz bir alan yaratacağız kendimize.
Aslında ev neden bu kadar boş diye soranlar için evde perde yok. Evin bütün camlarında panjurlar var. Biz o panjurları kullanıyoruz ki ben zaten normal hayatta da perde seven bir insan değilim. Kendi daha önceden tek başıma yaşadığım evde de perde kullanmıyordum. Burada halı da kullanmıyorum. Çünkü çok fazla hayvanımız var. İşte iki köpeğimiz, bir kedimiz var. Onlar sürekli gezdiği için halılar her daim pisleniyor. Daha çok evin içindesinde ayakkabı ya da terlik kullanıyoruz. Buraya ben bar sandalyesi bile aldırmak istemiyorum. Genelde televizyonun karşısında yemek yemeyi çok seviyorum. O yüzden ne zaman yemek yapsam orada gidip yiyorum.
Ama yeni koltuk geldiğinde
Burada hiçbir zaman yemiyorum ya da bahçeye çıkıp yemiyorum. O yüzden Aysel yeni koltuk geleceği için buraya bar sandalyesi aldı. Artık burada yemek yemek zorunda kalacağım. Şimdi asıl merak edilen yer, artık bahçemize geçebiliriz diye düşünüyorum. Evet, şu anda bahçedeyiz.
burada böyle bir bahçe mobilyamız var. Bunu ilk taşındığımızda Trendyol'dan almıştım. Normalde farklı bir sitede gördüm. Çok daha pahalıydı. Ama Trendyol'da <laughs> sipariş ettim.
Aynen. Aysel'in alışveriş hackleri. Üreticiyi buldu Aysel.
Aynen öyle. Üreticiyi buldum. Sipariş ettim. Çok memnunum. Çok şık duruyor. Çok kullanışlı. Çok kullanışlı.
Gerçekten öyle.
Bunun bahçe versiyonunu da alacağım. Yani böyle daha yere yakın versiyonu. Şu havuzun olduğu kısmı alacağım. Şahane. Evle de uyumlu antresit. Bayıldım.
Bayılmış. Şöyle burada bir kumkat ağacımız var. Limonla mandalinanın karışığı gibi bir şey. Üstünde meyve olmasına rağmen tekrardan çiçek açıp meyve verdi. Ve meyveleri şu anda üstünde. Ve bunlar birazcık daha sararınca yeniyor aslında ama Aysel her daim yiyor.
Ve müthiş kokuyor yani. Gerçekten çok güzel. Çok da sağlıklı olduğu söyleniyor. Bence evinize böyle küçük saksılar halinde alıp buna şey deniyor.
Kendi bahçem ya.
Çok mu ekşiymiş?
Aa.
<laughs> Ama olmadı daha. Sen olmamış meyve yiyorsun. Tükür aşkım. Bu her mevsim veriyormuş. Yani yazda kış da olsa sürekli meyve vermeye devam ediyor. Bu arada akşam oldu ve bizim bahçemizin ışıkları yandı. Burada şöyle ayva ağaçlarımız var. Aslında bunlar yan komşumuzun. Ama yan komşumuz çok tatlı bir insan olduğu için ve bu ayva ağaçları da bizim bahçeye kadar sarktığı için. Normalde bunlar dökülüyordu. Bugün topladık. Ama sonrasında bunları da kopartıp yiyeceğiz. Burası genel olarak bahçemiz. Yaklaşık 400-500 metrekare kadar bir bahçemiz var. Şu an bahçemizin önündeyiz. Şöyle bir havuzumuz var. Havuz. Evet, benim ayak parmağım kırıldığı için ben de çok fazla giremedim ama yaklaşık 3-4 kere girebildim. O yüzden kış da olsa girmeye devam edeceğim. Şu anda pis. Ayağımın telleri dün çıktı ve burayı daha temizleyemedim. Normalde bahçenin sorumluluğu bende. Bahçe biraz dağınık olabilir. Yani çimleri biçmektir, işte havuzu temizlemektir. Bu sorumluluklar bende. Ağaçları sulamaktır. Arkamda bir ağaç yığını görüyorsunuz. Bu ağaçların hepsi kurudu. Biz buraya ilk taşındığımızda bu ağaçlar satın aldık. Çünkü bahçenin etrafı kapalı değildi. Kapatmak istedik ve ağaçla kapatalım dedik. Çok büyük aptallığımıza gelmiş ve o mevsimde Mayıs, Nisan gibi ağaç diktik ve doğal olarak hepsi kurudu. Yazın sıcağında hepsi kurudu. Bu ağaçların tanesine 100 TL verdim ve 100 tane ağaç var. Yaklaşık 10 bin lira para verdim. Kumu, işçi maliyeti, cartı, curtu hariç benim cebimden sadece ağaçlar için 10 bin lira, totalde 20 bin liraya yakın para çıktı ve manzaram bu. Yani pişmanlığımı düşünün. <laughs> Başka da bir şey söyleyemiyorum.
Ama seneye böyle olmayacak.
Evet, seneye yazın başında şuradaki duvar ve ağaçlarla beraber hepsini söktürüp buraya o yeşil bahçe çitlerinden yaptırmayı planlıyoruz. O zaman çok daha seyir zevki yüksek olacak diye düşünüyorum. Çimlerin bazı yerleri sarı. Sebebi de şu: kış aylarında, sadece kış ayında 2 aylığına solan ve sonrasında tekrardan yeşeren bir çim modeli. Yani aslında genel olarak bahçemiz böyle. Şöyle 5'e 15 gibi bir havuzumuz var. Burada yüzüyoruz, eğleniyoruz. Aslında biz bu vlogu yazın çekecektik. Aslında 3 ay önce YouTube'a başlayacaktık ama başlayamadık çünkü ayağım kırıldı. Kırılmasaydı çok daha seri girecektik ama şu anda da böyle oldu. Nasip böyleymiş. Çok da takılmıyorum. Şöyle karpuz şeklinde bir deniz yatağı dondurması vardı ama havuz neden bu kadar pis diye soranlar olursa da havuz temizlenmiyor.
Dondurmamız vardı ama
Sadece ilaçları atılıyor. O yüzden pis. Yaklaşık bir hafta sonra benim ayağım tamamıyla iyileştikten sonra artık suya sokabilir hale geldikten sonra birkaç kere de girmeyi planlıyorum. Çünkü gündüz hava gayet sıcak oluyor burada. Gündüz hava yani 26-27 derece oluyor.
İzmir'de yaşayanlar anlar bizi.
Şu an hava dehşet karardı. Evin içi kapkaranlık. Işıkları açtığımızda da istediğimiz görüntüyü sağlayabilecek miyiz bilmiyorum. Bu videoyu yarın devam edebiliriz. O yüzden şu an yarına geçiyoruz. Merhaba, tekrardan buradayız arkadaşlar. Dünün aynısı, hiçbir şey değişmedi. Dün hava karanlıktı, bugün yine karanlık ama yapacak bir şey yok. Kararlıyız ve çekeceğiz. Şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz. Kim kilitledi burayı? <laughs> Evet, burası bizim misafir odamız. Misafir odamızda bir tane yatak, bir tane dolap var. Bir tane de burada tuvalet banyosu var. Gel orayı da gösterelim. Burası böyle tuvaleti, banyosu. Burada böyle geliyorsun, elleri yıkıyorsun falan. Tuvalet klasik. <laughs> Yani burada da banyosu var. Burada da böyle bir duşu var. Bu şekilde bir. Burası misafirlerimizin geldiğinde kaldığı yer.
Daha ama burada da eksik.
Ya genel olarak evin her yerinde eksikler var. O yüzden burada da eksikler devam ediyor. Aysel'in kafasında kurup yapmak istediği çok fazla şey olduğu için daha onları tamamıyla oturtamadık ama yavaş yavaş hepsini yapacağız artık bu saatten sonra.
Aynen öyle.
Videoyu izleyip beğenmeyi unutmayın, para lazım. Gel. Burası bizim stüdyomuz. Yani burada ben müzik yapmaya çalışıyorum, montajları yapıyorum. Kendi elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Normalde burası da evin diğer yerleri gibi duvarlar yalıtım olacaktı. Bu yerde gördüğünüz halı duvara asılacaktı.
Üstüne yazılar yazılacaktı, bir şeyler olacaktı.
Aynen Mr. Besk gibi biz onu özendik, onu yapmaya çalıştık.
<laughs>
Besk bize bir halı be. Hadi.
Öyle bir şeyler yapacağız, vitrin koyacağız, Semih'in plaketini koyacağız.
Aynen.
Buraya bir neon tabela olacak.
Ama olamadı, bir türlü olamadı. Bu eve çıktıktan sonra bizim başımız bir türlü dertten kurtulmadı. O yüzden bir türlü hiçbir şey halledemedik ama olacak. İşte burası benim bilgisayarım. Kameralar, işte gimbal'lar, tripodlar. Burada gerçekten bir şeyler yapmaya çalıştığınızda motivasyonunuz artıyor. Ama dediğim gibi daha böyle egzantrik bir ortam yaratmak istiyoruz.
Semih'in daha kendi alanını oluşturmamıza ihtiyacımız var.
Sonra mesela burada YouTube canlı yayınları açacağız falan. Besk, şu arka plana güzel bir halı be. Üstüne Semih falan yazabilir. Kaça yapıyorsun? Bize de yap bir şeyler. Aslında alt kat bu kadar. Alt katta iki oda, bir salon, bir mutfağımız ve gene alt katta olur bahçe var. <laughs> Yeah. Burada böyle bir banyomuz var. Burası genel banyo. Herkesin kullandığı.
Çocukları da burada yıkıyorum. Banyolarını burada oluyorlar.
Aynen. Gel bakalım. Gel.
Ye, ye.
Gel aşkım. Allah. Kuzusu. Babacım. Evet. Şimdi genel olarak durumlar bu şekilde. Şimdi alt katı bitirdiğimize göre üst kata çıkabiliriz.
Burası üst katın holü. Merdivenlerden çıktıktan sonra ilk burada çocukların eşyaları oluyor normalde. Biz şimdi ayağımıza takılmasın diye bunların hepsini <laughs> kaldırdık çamaşır odasına.
Onların yatak sözünü gördüm. Burada şöyle iki tane odamız var. Burası çocuklarımızın odası normalde. Burası da Aysel'in odası. Aysel'in stüdyosu olarak tasarladık. Ama henüz bununla alakalı hiçbir girişim yapmadık. O şekilde evde 5 oda olmasına rağmen iki tane odamız bomboş şekilde duruyor şu anda. Normalde burası çocukların odası. Tamamıyla boş. Daha henüz hiçbir şey almadık buraya. Ama yavaş yavaş doldurmayı planlıyoruz.
Çocuklar için de yataklarını koyup onlar için oyuncaklar bırakabiliriz diye düşündük. Onlar için biz evden çıktığımızda güvenli bir alan olur.
Biz onları evin genel alanına bıraktığımızda çok fazla problem çıkabiliyor. Çünkü normalde köpeklerimiz dışarıya yapıyor kakasını ama biz uzun saatler bazen evde olmuyoruz, 16-18 saat ve o süre içerisinde çok fazla tutamadıkları için haklı olarak yapıyorlar.
Onlar da haklı yani. Diyor ki bak sizi mi beklerim deyip kakayı ortaya bırakıyorlar.
Normalde pedleri var ama Lars özellikle pede çok uymuyor. Bu minnak fıstık çok akıllı. Venüs 3 yaşında bir toy poodle ve gerçekten çok akıllı. Her şeyi pedine yapar. Lars bu arada 1 yaşında, Venüs 3 yaşında. Lars Venüs'ün çocuğu. Haydi bakalım gidelim.
Burası da çocukların banyosu. Burada ne yapacakları hakkında bir fikrim yok.
Hadi gir duş al. Gir duş al. Koş koş. Hadi bakalım koş. Koş duş alın siz hadi. Hadi duş alın. Haydi bakalım çocuklar, gidiyoruz.
Ve
Aslında bu oda, bu odanın aynısı. Ben girişim yok dedim ama aslında bir girişim var.
çünkü bu oda aslında benim stüdyom olacak. Onu da ben kendi kanalımda göstereceğim için şu an burada bunu göstermiyorum. Gösteremem. Veremem.
Verirsem şerefsizim, veremem.
O yüzden bu odayı pas geçiyoruz.
Bu oda çamaşır odası ama burada şimdi her şey yığılı olduğu için çocukların buradaki eşyalarını da toplayıp oraya koyduğum için burayı göstermiyorum.
Yani.
Burası böyle kalsın. Burası güzel.
Holde bir tane balkonumuz var. Orası küçük bir balkon. Burayı hiç kullanmıyoruz çünkü biraz ölü alan. Burada biz geldiğimizde kırlangıçlar yuva yapmış. O yuvayı bozmak istemediğimiz için de buraya hiç çıkmıyoruz. Hiç kullanmıyoruz. Bir sürü kaka yapmışlar.
Evet, şimdi geldi sıra bizim odamıza.
Bu odada aynı şekilde tamamlanmayan odalardan biri. Sadece tamamlayabildiğimiz az şeyler var aslında.
Yani burası yine diğer odalara göre daha iyi ya. Aslında şöyle bir durum var. Yani biz ev mesela hep diyoruz ki daha tamamlanmadı, daha tamamlanmadı ama tamamlandıktan sonra da çok dolu dolu bir ev olmayacak. Zaten ben çok eşyadan hoşlanan bir insan değilim. Hiç eşya sevmiyorum hatta. Yani böyle adımımı attığım zaman haldır huldur yürümeyi seviyorum. Ayağıma böyle bir şeylerin takılmasından böyle cincik cincik işte bir sehpa olması, onun üstünde mumların olması, onun üstünde bir şeylerin olması. Yani böyle çok fıngır fıngır şeylerden hoşlanmıyorum. O yüzden fıkır fıkır şeylerden çok hoşlanmıyorum. Daha günlük kullanıma uygun şeylerden hoşlanıyorum. Mesela ben bunu buraya koymazdım.
Ama ben koydum. Hem ayna hem 360 derece görebiliyor evi.
Bu bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? 360 derece görüyor evi. Her sabah uyandığında Aysel bunun kafasını vuruyor. Yemin ederim bak, yemin ederim. Her sabah uyandığında bak böyle oluyor bak. Uyanıyor, böyle uyanıyor. Ah diyor, kafamı vurdum, tuvalete gidiyor sonra. Yani böyle bir şey olamaz ya. Her sabah, her sabah ya beyin hücreleri ölüyor. Ve ben mesela sırf bu burada olduğu için yatağın diğer tarafına yatıyorum. Umurumda değil. Ben bunu istemedim alırken, o çok istedi, aldı. Böyle abidik gubidik bir şey yani. Kendimi görüyorum bakınca. Neyse, burada böyle bir yatağımız var.
Bu yatakların tarzını biliyorsunuz zaten. Japon yataklar. Ben yere yakın olan yataklara bayılıyorum. Burası da tam çatı katı olduğu için şahane olur diye düşündüm aslında. Ama Semih tabii ki bundan kalkarken vay efendim bunu niye yaptık, vay efendim bunu niye aldık falan da filan.
<laughs> Arkadaşlar her şey evde yere çok yakın. Koltuk aldık, yerle bitişik. Ben 90-95 kilo adamım. Bunu aldık, yerle bitişik. Ben böyle ayaklarımı koltuktan indirip ayağa kalkmak istiyorum. Ya da yataktan indirip terliklerimi giyip ayağa kalkmak istiyorum. Ama bunda böyle eziyet çekiyorum. Sabahın köründe spor yapmak zorunda kalıyorum. Güzel mi? Güzel görünüyor. Ama yani kullanışlı mı? Bence değil.
Bence kullanışlı kızlar. Eğer siz de Semih gibi sporla alakanız yoksa sizin için de bu yatak zor olabilir tabii.
Yani o şekilde ben spora başlayacağım. Spordan sonra da ben üşengeç bir insanım. O yüzden bana zor geliyor.
Burada bir tavan penceresi var.
Bu tavan penceresine böyle yatıyorsun, böyle bakıyorsun. Burası böyle. Buradan tavandan yağmur yağdığında çok güzel oluyor.
Ama bu pencerenin bir dezavantajı var. Bu pencere sabahları eğer hava güzelse yandınız. Çünkü odanın içi çok aydınlık oluyor. Uyuyamıyorsunuz. Saat 8'de ayaktasınız.
Bu oda bu şekilde. Burada bir giyinme odamız var ufak.
Bu odadaki dolapları aslında önceki evimize göre yaptırmıştık.
Aynen.
O evde birazcık küçüktü. O yüzden buraya birazcık az kaldılar diyebiliriz aslında. Onları da tekrar düzenleyeceğiz ama olduğu kadarıyla en çok günlük kullandığımız şeyleri Kiler dışında burada saklıyoruz, kullanıyoruz.
Bak şimdi sana ne göstereceğim, o tarafa git. Dışta böyle bir yer var. Bu da böyle bir şey. Bunu böyle açıp kapatabiliyorsun. İşte burasını niye yapmışlar? Sen şimdi burada duş alıyorsun diyelim, tamam mı? Hırsız geldi seni görmesin. Yani herhalde bu yüzden. Gelebilirsin. Burada böyle bir banyomuz var. Burada bir duşumuz var. Tuvalet, normal banyo. Bu evdeki en sevmediğimiz yerler muhtemelen banyolar.
<laughs>
Bunların değişmesini istiyor Aysel özellikle.
Çünkü burası Semih için bile yaklaştıkça buraya doğru nasıl duruyor aşkım?
Küçük.
Küçülüyor. Bebek lavabosu gibi.
Evet.
O yüzden biraz da böyle ferah.
Genel olarak ben burada bir yüzümü yıkıyorum böyle şapur şupur. Her yer su oluyor. Yani Aysel bundan rahatsız aslında, konu bu.
Neyi göstermeyi unuttuk?
Neyi göstermeyi unuttuk?
Kiler kapısını.
Evet.
Kileri gösteremeyiz. Neden? Çünkü eşya dolu. Semih'i benimle birlikte alıyorum. Neden mikrofon aldım?
Evet. Yoksa beni sevdiğinden değil. <laughs> Burada bir tane kilerimiz var. Bu kileri ilk geldiğimizde Aysel çok korkuyordu buradan. Bunu açıyorsunuz. Kocaman bir alan. Yani bu odanın yarısı kadar bir alan. İçeride bomboş duruyor. Evet, şimdi salona iniyoruz. Evet arkadaşlar, videonun da burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Evi beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Öptük.
Bye bye.
Bye bye.